Ama.
Ee, <laughs> kimse yoktu, mecburen ben okudum filan diyeyim. O zaman Turgut Uyar'a kulak verelim.
Yalanlı dolanlı, alçak, doğruca yaşanmamış bir, bir gözsüz, kulaksız, elsiz, ayaksız, güdük bir gün. Bütün yitiklerim, karalarım üst üste, üst üste bütün karışıklığım. Gelip geçtiğim macera, şu kadar binler yıllık. Şu kadar binler yıllık karalarım, karışıklığım üst üste. Usul usul insan, insan, ölüm üst üste. Şu kadar güneş, şu kadar su, şu kadar su yılanı, şu kadar düzen. Ben sebepliyim denizlere, aylara, kavgalara, umursuzluğa. Bir maviyi durup dururken birine benzetiyorum. Bir balığın ağzını anıyorum durup dururken. Serinliyorum. Ben üç yer tasarlamıştım. Üçü de sana bana uygun. Biri ben üç yer tasarlamıştım. Üçü de sana bana uygun. Biri güne bakanlarda, biri otuz yaşta, birini sorma. Birini sorma. Gün gelir, ben söylerim. Daha uslu olurum, daha yiğit, o zaman söylerim. Bu kırgın karanlığı bir ışıtalım ilkin. Yeniden şehirler kuralım şimdikilerine benzeyen. Baştan başlayalım susamlara, ekmeklere, deniz aşırılarına, sevmelere. Gidip dönelim. Belki bir yerde, bir tohumda, bir durumda belki. Belki o ses, o yudum, o yumuşak döşekler, yeşil yeşiller. Ben taş çekerim yılmam, çamur kararım, yol döşerim. Bakarsın göneniriz, gidip dönelim. Ben yılmam, taş çekerim, çamur kararım ben. Senin de gürül gürül saçların var nasıl olsa. Turgut Uyar.